Efendim Yağmur.
Şeyda story atmış.
Ne yapmış? Ne yazmış?
<laughs> Ne yazmış?
Ne yazmış?
Google ekran paylaşsana.
Dur bakıyorum. Ney bunun şey atsana bana linkini ya. Şeyda Erdoğan çıkıyor. Bu kim ya? 2 milyon takipçili.
Şeyda Erdoğan o kıza da yemin ediyorum Twitter'da her olduğunda görüyorum bazen Şeyda ile takipleşiyoruz. Gidiyorlar kızın Şeyda Erdoğan'a tweet atıyorlar. Şeyda Erdoğan'a atıyorlar diyor ki o da tweet atmış gördüm yine ne yaptı acaba bizimki içeride diyor. <laughs> Şeyda. Şeyda Erdoğan'ı bu Şeyda zannediyor. Evdeki Şeyda zannediyorlar. Ona da kopup kopup duruyorum bazen karşıma çıkıyor. Arkadaşlar ben kendi halinde kendi kendine sizlerin karşısında yayın yapan seksi bir erkeğim yani.
Açıyorum.
Çırılçıplak yatan. Çırılçıplak ve ıslak teniyle yayın yapan bir erkeğim ben. <laughs> Bana diyor. Açtı mı? Dur. Anın bir dakika dur. Ver bakayım abisi. Bak yapma böyle şeyler, kapat. Allah.
Gibisinden hoşlanıyor.
Pençe yaptırıyor, o ne? Oğlum bu silah aleti gibi bir şey bu. Tık diyor şuradan bir girse. Yamultur, Allah belanı versin.
Aa çok güzel.
<laughs> Azdan az çoktan çok gider yeğenim.
Herkese inat.
Al bu şeyden.
Askerlik arkadaşım mıyım ben onun ya?
Geç abi gelsene son story'e.
Bir daha geç. Şeyda.
Ergün keşke buraya gelse de bana talip olsa.
Amin.
Ne demek ya?
Amin.
Bak bunu almışlar gerçek zannediyorum.
Hayır ya Allah Allah. Otursana oğlum buraya gel.
Kıskanma Yağmur, kıskanma.
Kıskançlıkla alakası yok, ben görümceyim, öyle bir şey yok.
Çağrı ayancıklı istiyor.
Ulan gitti ya.
Ben düğün kartı tasarımlarına başlıyorum.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Ben hemen eve gidip geliyorum. Şeyda bekle, geliyorum Şeyda. Kombinim olmuş mu?
Saçların örgü yapman lazım önce.
Rastalı fotoğrafını götür. Şort da iyi olur, hemen çıkartırsın.
Ulan hemen nasıl aldınız da paylaştınız ya? Edit'i ne zaman yaptınız ya? Google sen Şeyda'yı stoklayacaksan senin yana alayım, sen orada stokla. Tıkla bakayım şu alttakini falan diyorum.
Bro. <laughs>
<laughs> Lan kapat! Kafaları karıştırma şimdi.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam.